Samsunspor Avrupa Konferans Ligi'ne Anthony Musaba'nın golüyle deplasmanda Legia Varşova'yı 1-0 yenerek müthiş bir başlangıç yaptı. Sıradaki rakip Türk takımlarının her daim baş belası olan Ukrayna temsilcisi Dinamo Kiev. Ukrayna'daki savaş nedeniyle son yıllarda oldukça güç kaybeden Dinamo Kiev, lig aşamasındaki ilk maçında Crystal Palace'a 2-0 yenildi. Kırmızı Şimşekler topladıkları 3 puanla 36 takımlık puan cetvelinde 14. sırada yer alırken ilk maçından puansız ayrılan Beyaz Maviler 28. sıradalar. Dinamo Kiev Avrupa Kupalarında Türk takımlarıyla en fazla maç yapan takımlardan biri. Ukraynalılar Samsunspor maçıyla birlikte 28. kez bir Türk takımıyla karşı karşıya gelecekler. 1974-1975 sezonu Kupa Galipleri Kupası çeyrek finalinde Bursaspor'la oynayan Kievliler sonrasında Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'la karşı karşıya geldiler. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde yer alırken Rusya Ligi'ni rekor sayıda 13 kez kazanan Dinamo Kiev aynı başarıyı Ukrayna Ligi'nde de sürdürdü. 17 kez şampiyon olarak kupayı en fazla kazanan takım oldular. Dinamo Kiev Avrupa'da da oldukça başarılı. Beyaz Mavilerin müzesinde 2 tane Kupa Galipleri Kupası ve bir de Süper Kupa sergileniyor. Karadeniz'in yükselen takımı olan Samsunspor'a Dinamo Kiev maçında başarılar diliyoruz. Yorumlarınızı bırakın, kanalımıza abone olun. Samsunspor'un Avrupa heyecanını birlikte yaşayalım.